Tamam. Evet, böyle bir. O nedir?
Bugün 8. dönem toplu sözleşme görüşmelerinde kamu işverenin sunduğu teklife karşı ortak irademizi, sesimizi ve kararlılığımızı göstermek için buradayız. 2026 için %10 artı 6, 2027 için 4 artı 4 zam önerisinde bulunulmuştur. Bu teklif memurun emeğini, alın terini yok sayan yetersiz bir tekliftir. Bu teklif hekimin yanındaki tıbbi sekreteri yok saymaktır. Bu teklif yoğun bakımdaki hemşireyi yok saymaktır. Bu teklifte doğum salonundaki ebeyi yok saymaktır. Kısacası bu teklifte 39 branştaki sağlık ve sosyal hizmet çalışanını yok saymaktır. Yüksek enflasyon, artan pazar fiyatları, geçmiş dönem kayıplarımız ve geleceğe dair kaygılarımız bu teklife yansımamıştır. Kamu işvereni 7. dönem toplu sözleşmedeki hatasını maalesef tekrar etmektedir. Bizim kaybedecek 2 yılımız daha yok. Tutmayan hedeflerin, adaletsiz hakem kurullarının, mali disiplin politikalarının mağdur olmak istemiyoruz. Sağlık Sen olarak kamu işveren heyetine yapmış olduğumuz teklifler 11 aylık çalışmanın çıktısıdır. Hissedilen enflasyonun memurun cüzdanının röntgenidir. Teklif edilen rakamlar bozulan iş barışının ateşini körüklemekten başka öteye gitmeyecektir. Refah payı istedik. Çünkü geçmiş kayıplarımız telafi edilmeli. Refah payı istedik. Çünkü taban aylığa zamlar yetersizdir. Çünkü görev aylığı ile emekli aylığı arasındaki denge yeniden kurulmalı. Oransal zam istedik. Çünkü memur yüksek enflasyon karşısında ezilmemeli. Büyümelidir. 8. dönem toplu sözleşme uzlaşmayla tamamlanmalıdır. Büyük ve güçlü Türkiye hedefine, Türkiye yüzyılı vizyonuna yakışır şekilde imzalanmalıdır. Toplu sözleşme masası adaleti tesis edecek ve eşitliği sağlayacak güçtedir. Bizler emekten gelen gücümüzü sahaya yansıtmakta kararlıyız. Hakkımızı alana kadar da mücadeleye devam edeceğiz.
Arkadaşlar, bu sıcakta Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hepinize.
Sağ olun, var olun. İnşallah birlikte mücadelemizle.